Evet, herkese merhabalar. Videoyu neden burada açtım? Çünkü bir tane gurk tavuğumuz var. Altında on dokuz tane yumurta var. İşte sakin. Şşt. Sakin, sakin, sakin. Tamam, tamam. Altında on dokuz tane yumurta var. Şöyle süt güğümünün içine yattı. Yumurtalarını orada biriktirmiş. Sonra yattı. Biz de fark ettik, altına biraz daha yumurta koyduk. Üzücü bir haberim var. İki tane tavuğumuz öldü. Yeşilci tavuğumuz ve bir tane ataks tavuğumuz öldü. Ama inşallah şu gurk tavuktan fazla tavuk çıkar da çoğaltırız. Bir tavuğumuzu buraya almak zorunda kaldım. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu tam? Bilmiyorum. Evet, şurada. Kapamak zorunda kaldım. Bir tane de yumurta yapmış. Önünde ot var. Yarma var. Suyu var. Şöyle gene kapayalım. Şöyle şunu da. Bunu da şöyle kapadım çıkmasın. Neden? Çünkü tek tavuk var. iki tane horoz var. Horozlar fazla geliyor. Şöyle horozları da göstereyim. Şuradan bir ses geldi bakalım. Yani ikisi de burada. Ulan horozlar, ulan horozlar. Keseceğim size. Şşş. Tam üçkağıtçı bunlar ya. Tam üçkağıtçı. Evet, tavuğumuzun gurk olduğunu haber vermek istedim size. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.